Merhabalar sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler, yepyeni haftaya hoş geldiniz. Güneş tutulması sonrası haftası bakalım. 22-28 Eylül haftasında neler yaşayacaksınız? Hayatınıza hangi enerjiler ve hangi konular akıp gelecek hep birlikte şimdi detaylarıyla görüyor olacaksınız. Odaklanmayı, uyumlanmayı lütfen unutmayınız. Soru cevapla birlikte haftanın tavsiyesi de videoda yer alıyor. Henüz abone olmayanlarınız varsa takip etmeyi, bildirimleri açmayı, güneş yükselen ay burcunuzu biliyorsunuz da kanalımdaki videoları bu şekilde izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Haftada 2 defa özellikle izlerseniz verdiğim güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında benim rehberliğimde nasıl bir aydınlanma yaşadığınızı fark ediyor olacaksınız. Destek veren, beğeni yapan, güzel yorumlar yapan, YouTube'da hype özelliği önüne çıktığında gönderen, teşekkürler hediyelerini de kanala gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bu arada destekleriniz gerçekten çok kıymetli. Soru cevap yayınlarına geldiğinizde soruları sorabilirsiniz. Özelden açılımlar için yorum yazabilirsiniz. Katıl butonu aktif, oradan da soru sormak için üyelik alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum hepinize tekrardan ve haftalık açılıma geçelim bakalım. Sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler, 22-28 Eylül haftası sana neler getirecek? Hangi konular gündeminde olacak? Neler yaşayacaksın? O hafta 7 gün boyunca bakalım. Evet sevgili yengeçler, pazartesiden pazara bakalım hayatınızda hangi konular dönüp dolaşacak? Siz de bunların üzerinden neler yaşıyor olacaksınız? Haftaya geçmeden önce haftanın genelinde ikili ilişkileriniz, partnerlik ilişkileriniz, varsa ortaklık işleriniz, özellikle bireysel olarak kendi hayatınızda bugüne kadar partnerlik ilişkisinde benliğinizi ortaya koyamadığınız durumlar, yani ben bu ilişkide neredeyim? Ben bu ilişkide hangi konumdayım? Seviliyor muyum? Değer veriliyor muyum? Ya da ben bu ilişkiyi istediğim gibi yaşıyor muyum? Ya da ben istediğim ilişkiyi yaşıyor muyum diye düşüneceksiniz. Genel olarak tema bu şekilde ilerlerken şimdi pazartesi gününe geldiğimizde özellikle hayatınızda Kariyerinizde şu anda bulunduğunuz konum içerisinde yükselişle alakalı bir konu gündeme gelecek. Sizin eğer eğitim gördüğünüz bir alan mevcutsa hayatınızda, üniversite eğitimi olabilir, akademik eğitim olabilir. Burada da kendinizi göstereceğiniz bir durum gerçekleşecek. Kiminizin üniversite bilgileri ya da diplomaları hayatında bir kariyer sıçramasına pazartesi günü etken olarak yansıyacak. Bir de hayatında almış olduğun kararlarınla ilgili artık duruşunu tam sergilediğin ve net karar aldığın bir konuda atak yapacaksın. Kendini göstereceksin, öne çıkacaksın kendini göstererek açıkçası aldığın kararı da net sergileyeceksin. Bir anda içindeki özgür duygular kabaracak pazartesi günü ve sen kendi hayatında özellikle net bir karar alacaksın dedim ya. Bu kararın duruşun, hayata bakışın, ilişki yaşayışın, para harcayışınla alakalı olacak. Burada bir gelişme ama senin gösterdiğin tepkime ile gerçekleşecek. İşte bu bir son hamle gibi olacak. Güneş tutulmasından sonra sendeki etki artık harekete geçmem gerekiyor diyeceksin ve tam olarak şu anda hayatını bulunduğun konumunda artık bir şeylerle tam uğraşmak istemiyorum. Ben kimseyle çok da sohbet etmek istemiyorum. Belli kararlar aldım hayatımda, çok da para harcamak istemiyorum. Genel duruşumu da değiştirmek istemiyorum. Ve bu şekilde de hayatımı yaşamak istiyorum diyerek ön plana kendini çıkaracaksın. Salı gününe geldiğimizde sevgili yengeçler, özellikle keyfinize düşkün olacağınız, yeme içme konularında hayatınızda biraz aşırıya kaçabileceğiniz bir gün olacak. Özellikle 7 Eylül ay tutulması hayatınızdaki bazı konuların tam kapanışları gerçekleşmemiş olabilir ama güneş tutulması sizin hayatınızdaki döngünüzle ilgili tamamlamayı da işte bu hafta itibariyle getiriyor olacak hayatınıza. Duygularınızda tam yaşanmamış yarım kalan aşklar ya da belki de kendinizi o kadar çok bazı duygusal alanlarda bir şeyleri tamamlamaya çaba sarf ettiniz fakat aslında hem ay tutulmasının hem güneş tutulmasının görevini yerine getirip de siz de bir devri ve bir döngüyü tamamlaması gerekiyormuş. Yarım kalmışlıkları tamamlama enerjisi gelecek size özellikle salı günü. Bununla ilgili yarım kalmış bir aşka devam etmek, bir davete iştirak etmek ya da bir şekilde terfi alacağınız bir döngünün tamamlanma durumu olabilir. Salı günü özellikle inatlaşmayın bazı konularda çünkü yarım kalma enerjisi yine mevcut görünüyor hayatınızda. Salı günü özellikle akışa ayak uydurun, hayattan keyif alın, yiyin, için, gezin, biraz kendinizi ödüllendirin. Tam da böyle bir şeyleri sonuca bağlamaya yakınlaşsanız da tam da sonuç oturmayabilir hayatınızda. Çarşamba gününe geldiğimizde özellikle Başak'taki güneş tutulması size kendi hayatınızda tam 7 yıllık döngünün başlangıcını yaratıyor olacak. Çarşamba günü özellikle yine Başak temaları ve özellikle de kendi hayatınızda rutin, düzen, alışkanlık, çeki düzen vermek. Belli bir zamandır hayatında dileklerinin, özellikle maddi manevi alandaki tüm dileklerinin kabul olacağı gün çarşamba günüdür. Çarşamba günü lütfen bol dilekler dileyiniz. Bu arada zaten dilemiş olduğunuz bazı dilekleriniz de gerçekleşecek. Bir düzenim olsun, kendime ait bir çalışma rutinim olsun ya da bir şekilde hayatıma şifa ve düzen getiren kişi gelsin diyorsan da çarşamba günü bu enerjiler gerçekten çok pozitif. Karanlıkların aydınlandığı, bir de mesela ailenizde olabilir, tanıdığınız olabilir, bir hastalık geçirmiş olabilir. Bununla ilgili şifa enerjileri gelebilir ve siz o kişinin iyileşmesini istiyorsanız bu anlamda bir umut ışığı gelebilir. O kişi iyileşmeye başlayabilir bu arada. Hayatınızda ayıklanma süreci bitmemişse şu anda çarşamba günü görünen o ki yine bir ayıklanma süreci olacak ve siz kendi hayatınızda yine bir şeylere çeki düzen verme gerekliliği hissedeceksiniz. Çünkü tamamlanmamış bazı şeyler var. Yani eğitimse eğitim alman gerekiyor, öğrenciysen okula dönmen gerekiyor ya da bir şekilde kendi hayatında sana iyi gelene dönmen gerekiyor açıkçası. Çarşamba günü sana bu hatırlatma gelecek. Bunu yaparsan çok iyi olur. İşte o zaman sen çeki düzen verip de belli rutinlerini geri kazanıp da kendi hayatında sana iyi gelen insanlarla bir arada olursan dileklerinin aktif pozisyonu daha da yüksekleşecek. Ve Perşembe gününe geldiğimizde özellikle Uranüs ve Kova konuları gündeminde olacak bir şekilde. Belki senin ay burcun ya da yükselenin de Kova olabilir tabii ki. Buradaki Perşembe günü enerji şu şekilde çalışacak.
Uranüs biraz yıkım enerjileri, yani yıkar ve tekrar yapar biliyorsunuz. Burada hayatınızla ilgili kendi alanınızı belirleyeceğiniz, insanlara hayır çizgisini çizeceğiniz ve özellikle kendi kişisel kararlarınızı alıp da özel hayatınıza kimsenin girmesine izin vermeyeceğiniz durumlar olacak. Geleceğin şekilleneceği, gelecekle ilgili planların yapılacağı bir gün olacak Perşembe günü sizin açınızdan. 40 yaş üstü izleyiciler varsa içinizde daha parlak enerjiler sizin üzerinize yansıyacak bu arada. Ya kariyerde bir yükselme, ya bulunduğun konumu iyice koruma durumu, bir hükümdarlık estirebilirsiniz. Yani o konuma sağlamlaştırmak, bir anlamda kendini geliştirme durumlarını yaşayabilir ve bulunduğun konumda kimsenin seni sarsmasına izin vermeyebilirsin. Yurt dışı konuları, yabancılarla ilişkiler temaları hayatınıza Perşembe günü akıp gelecek. Bununla birlikte dijital dünya ile ilgili olarak yeni uygulamalar, internet üzeri tanışmalar ya da bir şekilde konuşmalar diyebiliriz ki hayatınıza farklı kültürlerle ilgili iletişimler de akıp gelecek. Yalnız burada görünen o ki yurt dışı ile alakalı bir işiniz varsa ya da siz yurt dışına gitmek istiyorsanız Perşembe günü bununla ilgili biraz sınırlı enerjiler ya da yurt dışından birilerine ulaşmak istiyorsanız internet üzerinde oluşan aksiliklerle bazı sınırlamaların getirmesiyle birlikte belki bu sosyal platformlar olabilir. Burada sınırlı enerjiler çalışıyor. Belki de yurt dışına ulaşma, haberleşme imkanları ya da dijital dünyada yaşanan bir aksaklıktan belli kesintiler de sizi orada etkileyecek gibi görünüyor. Cuma gününe geldiğimizde, Cuma günü enerjiler size diyor ki aslında terazi günü geliyor sizin açınızdan ve özellikle bir şekilde terazi konum değiştirdi. Bu gezegen geçişi Cuma günü sizde uzun zamandır sabrettiğiniz, çabaladığınız, olsun diye istediğiniz konularla ilgili çalışmalar başlatıyor. Avukatlık mevzuları, hukuki, adli mevzular olabilir, belediye, tapu, noter, mahkemeler olabilir. Bu konularla ilgili hayat size sabrettiğiniz konuda bir ödül bahşedecek açıkçası. Dürüstlükten ayrılmadıysan ve sen fedakarlık da yaptıysan işte Cuma günü hak, hukuk, adalet senden yana olacak. Diyor ki ayrıca bir yerde hakkını aramaya çalışıyorsan Cuma günü bunun için sabır göstermen gereken bir süreç var. Yani orada bir resmi işleyiş varsa, resmi işlemlerini yapmayı düşünüyorsan Cuma günü kesinlikle sabırlı davranmalısın. Bu konuda ödülünü alacaksın, bundan emin ol ama Cuma günü daha çok sakin, sükunetli ve sabırlı bir süreç taşımanız gereken gün olarak görünüyor. Burada Biraz daha böyle kendinizi cuma günü karşı iletişimle alakalı daha kibar konuşarak ikna etmek, sabır göstererek ikna etmek, daha güzel kelimeler kullanmak, nazik tavırlar içerisinde olmak size kazanç ve ödül getirecektir. Bunu asla unutmayınız. Böyle davranınız. Cumartesi gününe geldiğimizde özellikle yine uzaklarla olan iletişiminizde aksaklıklar yaşanması, bazı uzaklardan iletişim kurduğunuz kişilerle iletişimin tamamen kesilmesi, aslında yurt dışı ile ilgili bir konunun belki de kapanması, bambaşka bir sayfanın açılması durumu da doğacak bazılarınız açısından. Şimdi sular, denizler konusu sizde biraz eğer ki deniz ve sahil kesimlerinde yaşayanların bu konuda dikkatli olması gerekecek. Bir de sıvı beslenmeleri konusunda cumartesi günü zehirlenme yaşama olasılığınız var. İçtiğiniz şeylere lütfen dikkat ediniz. Özellikle söylüyorum. Hani kalp, tansiyon, baş ve bu bölgelerde bir sızı yaratılma durumu doğabilir. Bir haber gelecek. Sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeç olanlara size uzak bir mesafeden ya bir kişinin gerçekten hasta olduğunu ya da bir vefat haberini almanızda durumu doğabilir. Onu da söyleyeyim. Pazar gününe geldiğimizde özellikle pazar günü. Yine pazar günü bir Venüs günü diyebiliriz. Pazar günü aileler diyebiliriz. Şimdi Venüs'ün gündemi ne oluyor? Siz kendi gücünüzü sevdikleriniz, yakın bağlar kurduğunuz insanlarla daha çok arttıracaksınız. Ve biraz da onlara biraz göstereceksiniz gibi. Biraz da daha böyle yakın ilişkiler, yakın bağlar, işte sevdiğiniz insanı ailenizle tanıştırmak ya da bir şekilde aile etrafında böyle daha kendini güçlü göstereceğin konumların meydana gelmesi, bir kişiyle alakalı ilişkinizde daha mutlu enerjilerle geleceğe yönelik planların yapılması, alışveriş aileyle alakalı ama yine de böyle hani aileyle alakalı alışveriş, ev tadilatı, yenilenmesi, ev alınması, buna yönelik harcamaların yapılması pazar günü görünürken bir de fiziksel olarak kendi dış görünüşünüzde harcamalar yapma olasılığınız var. Pazar günü biraz bu konuda finansal anlamda para harcamaya meyilli olacaksınız. Bir de evlilik, nikah ve düğünle alakalı bazı konular dönecek.
Sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçlerin etrafında ileri vadeli olarak sizin kendi evinizi yapmak ya da evlenip yuva kuracağınız durumların, harcamalarının ve planlarının hayatınıza gelmesi söz konusu. Yüksek duygular yaşayacaksınız pazar günü gerçekten ve bu duygularınıza teslim olacaksınız. Kendi düzeninize, kendi hayatınıza, bekarların da çapkınlığa doğru gittiği bir şeyler olacak. Aslında pazar günü hayatınıza bir insan gelirse, ki bundan birkaç gün önce de gelmiş olabilir. Burada sizin bu insanla böyle sanki aileye göstermeden gidip görüşmeler yaşayabilirsiniz. Birilerinizin fark ettirmeden kendi hayatıyla ilgili kendi başımın da çaresine artık bakarım ben, aileden ayrılma zamanım da geldi, düzenimi de kurayım dediğiniz durumlarda olacak. İşte bu biraz önce söyledim ya, aile üzerinde gücünü göstermek durumunu da pazar günü hayatına getirecek. Evet, aile, bağlılık ve kökler tamamen hayatınızda. Aileden kopmak ama aileye gene bağlı yaşamak bir anlamda. Fakat kendi düzenine geçmek olabilir. Miras konuları gündeminize gelebilir. Emlak konuları, satışları gündeminize gelebilir. Köklerden gelecek, aileden gelecek maddi bir desteğin hayatınıza yansıması söz konusu. Dediğim gibi ailenizle birilerini tanıştırma durumları doğabilir. İşte biraz iş ciddiye binebilir burada ve siz de kendi yuvanıza doğru adım atma eyleminize bu hafta geçebilirsiniz. Ayrıca zaten aile büyüklerinden özellikle erkek figürü sizin bu ilişkinize de onay veriyor ve istiyor da olacak açıkçası. Eski bir yapının belki restore edilmesi, evin restore edilmesi ya da belki de eski arazi içerisinde bulunan yapılı olan bir yerin de satışı da gündemlerinize gelebilir bu anlamda. Soru cevaba geçelim bakalım. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Önündeki 10 yıllık döngüyü başlatıyorsun. Haberin olsun bu hafta. Peki şimdi. Sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler, 22-28 Eylül haftası, güneş tutulmasının ertesi haftası hayatına başka hangi enerjiler gelecek? Hayatına yön veriyorsun. Hayatına yön verirken istediğin partneri yanına alıyorsun. Ve partnerine diyorsun ki bu yolculuğa birlikte çıkabilir miyiz? Sana güvenebilir miyim? Beni yarı yolda bırakmazsın değil mi? Çünkü ben bu yola seninle çıkmak istiyorum. Net kararımı verdim diyecek sevgili yengeçler. Şartlar ne kadar aslında zor olsa da benimle bu yolda dayanıklı olup da güven çerçevesi içerisinde bu yolda benden ayrılmaksızın benimle ilerleyecek misin? İşte bu konuşmalar bu hafta dönüyor olacak ilişkilerinizde. Peki başka? Sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler bakalım. Evet. Belli bir zamandır belki de uykudaydın. Bir şeylere mola vermiştin. 4 aydır hayatında ara verdiğin konular, gündemler olabilir. Fakat görünen o ki artık zaman doldu ve bu hafta senin için artık ayağa kalkıp sorumluluklarının omuzlarına binme zamanı gelmiş bulunuyor. Ve bununla birlikte hayatında şimdi bu hafta belki bir gün kendinize mola vereceksiniz, dinleneceksiniz. Fakat yine dediğim gibi sorumluluklarınız geri gelecek hayatınıza ve siz tekrar çalışma temponuza dönüyor olacaksınız. Ama 4 aydır gerçekten de hayatınızda böyle yorulduğunuz, çaba sarf ettiğiniz, sırf o yüzden bazı şeylere mola verdiğiniz durumlar olabilir. Onların tekrar açıkçası devreye girmesi de söz konusu. Peki başka hangi konular var? Sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçlere bakalım. Seçim aşamasına gelmiş bulunuyoruz. Belki de bu seçimi ayın 20'sinde yapıyoruz. Ve sonraki hafta, yani açılım haftasında diyorsun ki ben bir seçim yapıyorum ama yaptığım seçimden lütfen beni kimse yargılamasın. Belli bir zamandır bu kafamdaydı, tasarlıyordum fakat sizin beni yargılayacağınızı düşündüğüm için söyleyemedim deyip ya bunu sevdiklerine ya da belki de şu anda içinde bulunduğun aile ortamına ya da partnerine de bazılarınız bunu söyleyecekler. Ayrılıklar söz konusu olacak. Artık bir şekilde yuvadan mı ayrılırsınız, sürmeyen ilişkiden mi ayrılırsınız? Bir şekilde de kendi hayatınızı yaşamaya adapte olmak için yuvadan mı uçarsınız? Fakat kendinizle ilgili bir karar verirken aslında artık da yargılanmak istemediğiniz süreci söyleyeceksiniz. Sizin hayatınızı merak edenlere. Yargılanmaktan korktuğunuz için yapamamışsınız belli bir zamandır bunu. Başka neler yaşayacaksınız? Sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeç. Güneş tutulması senin hayatında önemli bir yolu açmış aslında. Ve onun etkilerini bu hafta yaşarken hayatında yine 19 günlük süreç içerisinde, 19 gün içerisinde, 19 gün sonrasında güzel hayatınla ilgili hem finansal anlamda hem Beklediğin konularda güzel gelişmeler sana doğru geliyor olacak. Doğruyu görüp doğruya döneceğin, sana iyiyi görüp iyiye döneceğin, özellikle ruhsal olarak iyileşeceğin, biraz da böyle bugünü bekliyordum, güçlenmek. Aslında güçlenirken de benim için doğru yolu seçmek istiyordum dediğin hafta seninle birlikte. Başka hangi enerjiler var? Bakalım sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçlere. Gücünüzü bayağı bir göstereceksiniz ama iyi göstereceksiniz. Güneş üzerinize doğuyor. Hayatınızla ilgili karanlıkta kalmış konular aydınlanıyor. Hasta varsa iyileşiyor. Finansal iyileşme olurken belirli bir düzen, çalışma hayatı, iş size doğru geliyor. Para da size doğru geliyor. Çalışma düzeni de size doğru geliyor. Bir anlamda bu tutulmanın etkileri hayatınıza aslında güzellikler katıyor diyebilirim. Peki haftanın tavsiyesi. Haftanın tavsiyesi zaten geldi. Haftanın tavsiyesi şu. Siz kalbinizin anahtarını kolay kolay teslim etmeyen insanlarsınız açıkçası. Kolay kolay güvenmeyen, yani öncesinde kırılmış, incinmiş, ihanete uğramış olabilirsiniz ama içinizde hep bu korku var. Bir gün o beni terk eder mi? Ben ondan önce terk edeyim. Bir gün o bana ihanet eder mi? Dur ondan önce ihanet edeyim. Yani şu testi kırılır, nasılsa kırılacak, ben onu yolda giderken kırayım dercesine. Sanki hep duygusal hayatınızı böyle yaşadınız. Şimdi bu hafta yine kalbinizin anahtarını kolay kolay kimseye vermeyeceksiniz. Haftanın tavsiyesi. Seni daha önce kırmış ya da ihanet etmiş bir kişi tekrar gelebilir ve gönlünü almak isteyebilir. Kolay kolay anahtarı teslim etme. O kişiye performans sergilemesini, seni ikna etmesini, çaba göstermesini ve uğruna emek vermesini iste. Ancak ondan sonra anahtarı teslim edebilirsin. Bir de siz erkek izleyiciler, birilerinin kalbini kırmışsınız, güvenini zedelemişsiniz. Tekrardan ona kalbinin anahtarını istemek amaçlı gideceksiniz. Burada bu kişiye karşı sizin de aynı şeyi göstermenizi tavsiye ediyorum. Güven tazeleyin, güven telakki edin. Bir şekilde o kişinin güvenini kazanmak için artık ne gerekiyorsa lütfen onu yapınız ki karşılıklı artık kalp anahtarları birbirlerine verilebilsin.
Her zaman söylüyorum, biliyorsunuz, etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları Güneş yükselen ay burcunuza göre haftada 2 defa izlemeyi sakın ihmal etmeyin. Unutma, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle Namaste.